Bilgi Paylaşım Platformu kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Çok uzun zaman oldu. İçerik paylaşmayalı bayağı bir zaman oldu. En son herhalde 1-1,5 ay falan oldu. Arkadaşlar bu zaman zarfında arıları fazla kurcalamadım. Yağma, aşırı bir yağma dönemindeydik. Hem de bazı özel işlerimden dolayı pek video çekme fırsatımız olmadı. Bugün ne yapıyoruz? Arılarımızı kestane balı sağımından sonra varroa mücadelesi için bir uygulama videosu atmadık. Çünkü daha önceki videolarımızda zaten oksalit asit, formik asit olsun bu uygulamaları göstermiştik. Tekrar tekrar video yapmaya gerek duymadım. Ben bu yıl kestane balı Temmuz ayının sonları gibi bir ilaçlama yaptım. Formik asit 4-5 tur yaptım herhalde. Tekrar yapma gereği duydum mu? Bir de sonbaharda yapayım dedim. Havayı güzel buldum. Ha, burada önümüzde 10 gün falan hava güzel. Uygulamayı yaparken de birkaç kovanda size de video paylaşımı yapmak istedim. Kovanımızı açalım. Bak bu aparatlar arkadaşlar bildiğiniz formik asit aparatı. Elimizde güvenlik amaçlı eldiven. Ağzımızda da gaz maskesi, gözümüzde gözlük. Aralığımızda daha önceden bu güvenlik tedbirlerini söylemiştim. Aralığımızda da yanımızda su getirmemiz lazım. Ola ki bir aksi duruma karşı bol suyla yıkamak için. Maskemi şu an ağız maskemi takmadım. Size videoda sesim kısık geleceğinden dolayı bir iki kovanda uygulamayı göstereceğim. Ondan sonra ben hızlı hızlı bir şekilde hava kararmak üzere arıların ilaçlamasını yapacağım. Bu uygulamayı bildiğiniz gibi bütün varroa ilaçlamalarında olduğu için, varroa mücadelesinde olduğu gibi akşam üzeri yapıyoruz. Formik asit ilk uygulamaya başlamadan önce alıştırma asidi demiştik. 2-3 cc'lik böyle aparatlara koyup alıştırıyoruz. Bir sonraki gün geliyoruz. 24 saatte 12-13 cc buharlaşması gerekiyor. Eğer buharlaşma olmuyorsa hava sıcaklığından dolayıdır. Gördüğünüz gibi aparat burada. Ben bunu 12-13 cc atmıyorum. Bu aparat zaten kovanda böyle öne doğru hafif yatık olduğundan dolayı tahmin işte 15 cc alıyor almıyor. Hemen bir kovanda uygulamasını yapalım.
Bu aparatlara da kullandıktan sonra propolisle dolduruyorlar. Ben bunları kovanlardan alıp kovanların üzerlerine bırakıyorum. Arılar tekrardan propolislerini temizliyorlar. Burada bir kovanımız var. Güzel bir arı. Aparatı nereye koyuyoruz diyecek olursanız arkadaşlar, uçuş telinin tam karşısına, çıtaların arasına yerleştiriyoruz. Asidi şöyle gördüğünüz gibi 60'lık bir enjektör içine aldım. Farklı bir şeyle de siz yapabilirsiniz. Dolumunu sağlıyoruz. Benim bu uygulamada ikinci uygulamam olduğundan dolayı ağzına kadar doldurdum, kapatıyorum. Uygulamayı yaptıktan sonra ben hemen arılıktan ayrılmıyorum. Şu ana kadar hiç sorun yaşamadım. Ama tekrar yine ayrılmıyorum. Kontrolünü sağlıyorum. Yani bir şey olayı var mı? Asitten bunalma olayı var mı diye. Arkadaşlar bir de şuna yapalım. Sizle beraber. Ondan sonra videoyu daha fazla uzun tutmayacağım. Körük de yaktım geldim. Az körüğe ihtiyacımız yok ama ihtimale karşı körüksüz arıya müdahale etmek istemedim. Bir arımız da burada. Bunun aparatı içinde zaten. Böyle bir hava bir daha elime ulaşmaz, geçmez diye uygulamayı geciktirmek istemedim. 10 gün 20-22 derece, 20 ile 25 derece arası sıcaklıklar var. Bazı kovanlarımı güçleri olduğu halde baya baya bir sıkıştırdım. Ben sıkışık çalışmayı seviyorum. Bu arıyı sıkıştıramadım. Bu zaten sıkışık 10 çıtada. Aparatını koyduk. Uçuş telinin tam karşısına bir tık da geriye arkadaşlar. Kovanın arkasına doğru aparatı konumlandırıyoruz. Dolduruyoruz, yetiyor. Kapatıyoruz. Zaten arı gördüğünüz gibi dibe çökmeye başladı asitin etkisiyle. Formik asit buharı havadan ağır olduğundan dolayı buharlaşmaya başladığı zaman yavaş yavaş dibe doğru çökmeye başlar. Şu arıları gördüğünüz gibi arkadaşlar. İlaçlaya ilaçlaya geldim. Üst sıra duruyor. Havada kararmak üzere ama güzel bir hava var.
Arılarımızın birçoğunu sıkıştırdım. Alınabilecek çıtalar aldım. Ben sıkışık çalışma taraftarıyım. Kendi bölgemde ben böyle verim alıyorum. Sıkışık çalışan arılar arkadaşlar hem hastalıklara karşı hem soğuğa karşı dirençli olurlar. Yavruyu fazla üşütmezler. Arkadaşlar daha fazla hem sizin vaktinizi almayacağım hem de hava karardığından dolayı yavaş yavaş ben de yavaş yavaş videoya son veriyorum. Başka videolarda görüşmek umuduyla hoşçakalın.